2025 yılında 25. şampiyonluğunu kutlayan ve 5. yıldızı takan Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları devam ediyor. Aydın Galatasaraylılar Derneği tarafından düzenlenen şampiyonluk yemeğine dernek üyeleri ve çok sayıda taraftar katıldı.
Galatasaray'ın 25. Süper Lig şampiyonluğu Aydın'da büyük bir coşku ve görkemli bir geceyle kutlandı. Aydın Galatasaraylılar Derneği tarafından organize edilen şampiyonluk galasında sahne alan ünlü pop sanatçısı İrem Derici taraftarlara unutulmaz bir konser yaşattı. Aydın Galatasaraylılar Derneği'nin ev sahipliğinde Akarsu Park'ta düzenlenen 5. Yıldız Şampiyonluk Galası müzik ve futbolu buluşturan özel bir kutlamaya dönüştü.
Demesi sana çok mu kolay? Sen beni sevmeyi zor diyorsun.
Gecenin başlangıcında 2024-2025 sezonu Aydın Süper Amatör Ligi şampiyonu Aydınspor'da unutulmadı. Kutlamaların en dikkat çeken anı İrem Derici'nin sahneye çıkmasıyla yaşandı. Enerjik performansı ve sevilen şarkılarıyla geceye damga vuran Derici, Galatasaray'ın şampiyonluk sevincine renk kattı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben statta sahne alamadım diye içimde patladı ve birkaç gündür inanılmaz bir sinirle her yere saldırıyorum farkındaysanız. Ama bu akşam hepsinin acısını çıkartacağız. 38 yaşındayım. 3 yaşındayken Galatasaraylı oldum. Babam Fenerli, annem Beşiktaşlı. Halil amcamız vardı bizim komşumuz. Ben 2019'da kutlamalarda sahneye çıktığımda ölüm yıl dönümüne denk gelmişti. Beni Galatasaraylı yapan rahmetli Halil amcamdır. Sarı kırmızı başlıklı kız diye anlatırdı bana. Kırmızı başlıklı kız masalını. Ve sarı kırmızı olduğu için başlığı kurt yemekten vazgeçerdi. Kurt derdi ki sana helal olsun, doğru yoldasın derdi. Ben bu şekilde Galatasaraylı oldum. Hayatımda aldığım bilinçli olmasa da en güzel karar. Camiamıza aşığım. Sonuna kadar, sapına kadar helal ettiğimiz helal hakkıdır. Yani bu şampiyonluk bizim ve bu sezon gitmediğim kadar maça gittim. Şanslı geldik diyelim birbirimize. Çok eğleneceğiz bu akşam.
Derici'nin Icardi ile özdeşleşen Aşkın Olayım şarkısını seslendirmesi ise coşkunun zirve yaptığı an oldu.
Benden önce tutsak yüreğim.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri buralar.
Gecede konuşan Aydın Galatasaraylılar Derneği Başkanı Fevzi Eryalçın ise şunları söyledi.
Bugün 25. kez şampiyon olmanın gururunu yaşıyoruz. Aydın'daki tüm Galatasaraylıları bu gururla yaşadıklarını düşünüyorum. 25. Şampiyonluk aslında bir sayı değil. Bu yarım asırlık bir başarının devamıdır. Galatasaray bu sahada verdiği başarılarla hepimizi onurlandırmış, hepimizi gururlandırmıştır. 26. şampiyonluğu da bekliyoruz Galatasaray'dan. Bu gece de herkesin Galatasaraylık ruhunu bir kez daha tattığını düşünüyoruz. İyi bir gece olduğunu düşünüyoruz. Bütün Galatasaraylı arkadaşlarımın hepsine selamlar.
Marşlar, tezahüratlar ve renkli görüntüler eşliğinde Aydınlı Sarı Kırmızılılar gece boyunca coşkuyu dorukta yaşadı.
Numaralı masada neler olacak hiçbir fikrim yok. Janis Joplin de aramızda diye. 21'e birazdan bak yemin ediyorum Coşkun Sabah gelecek. Aşığım sana doyamıyorum. Ne de güzelsin. Bakamıyorum. Hemen buradan ışık hızıyla Serdar Ortaç'a geçiyorum. Buralara yaz günü kar
Galatasaray'ın tarihi 25. şampiyonluğu Aydın'da sadece bir kutlama değil, aynı zamanda bir futbol bayramı olarak hafızalara kazındı.
Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay.